Öncelikle Marketing Türkiye'ye e-ticaret sektörüyle veya dijitalleşmeyle ilgili ve dijitalleşmenin aslında ne kadar hızlı olduğunu, ticaretin ne kadar hızlı döndüğünün bir örneği olarak bu Eko serisini devam ettirdiği için teşekkür etmek istiyorum. Ben bugün burada ETİD'i temsilen sizle görüşlerimi paylaşacağım. ETİD kimdir, nedir? Yani bir sektörümüz var. Bir de tabii sektörümüzün de her sektörün olması gerektiği gibi bir de sivil toplum kuruluşu var. Bu biz ETİD çatısı altında, Elektronik Ticaret İşletmeciler Derneği çatısı altında 80'nin üstünde firma olarak ana bir misyonumuz var, tek misyonumuz var. Türkiye'deki e-ticaretin, perakendenin dijitalleşmesinin çok sağlıklı bir şekilde olması konusunda çalışmalar yapmak. Ne zaman kurulduk? 2007 yılında kurulduk. Ve 2007 yılında o zamanın e-ticarete böyle gönül şey yapmış, baş koymuş olan firmaların yöneticileri tam da böyle yabancı yatırımcılar geliyor, regülasyonlarda değişiklikler oluyor. Maya başlanırken işte e-ticaret yasası çıkmış, mesafeli satış sözleşmeleri denen bir şey var falan derken böyle bir şeyle bir araya gelinerek kurulmuş bir dernek, kar amacı gütmüyor. Üç ana konumuz var sektörde yapmaya çalıştığımız. Bir, regülasyonlar konusunda devlet tarafında bir devletin muhatap bulabileceği bir STK olmak ki günümüzde baktığımızda çok ciddi konular var. İşte en güncel İYS konumuz var, işte reklam yasakları var, sosyal medya platformlarıyla olan ilişkiler var, vergilendirme konuları var, yeni perakende yasası var. Bunların hepsini doğru forumlarda, doğru çatılar altında tartışıp fikir beyan eden, sektörle çok yakın çalışan bir ETİD'in bir ayağı diye düşünebiliriz. İkinci bir tarafı sektörümüzün, bunu tabii Covid dönemiyle, pandemi dönemiyle çok yapamıyoruz ama sektörümüzün çalışanlarının, firmaların birbirleriyle daha iyi sosyalleşmesi, sosyal ortamlarda bir araya gelmesi amacıyla aktiviteler yapıyorduk. Şimdi bunu biraz daha online'a çevirmek zorunda kaldık. İnşallah çok yakın zamanda offline olarak da tekrar devam edeceğiz. Üçüncü ana konumuz ise sektördeki bu değişikliklerden sektörün doğru paydaşlarıyla beraber sektöre biraz bu konularda eğitimler düzenlemek. İşte KVKK'da nelere dikkat etmemiz lazım, İYS'de ne yapmamız lazım gibi bu şekilde eğitimler de düzenliyoruz. Kısaca ETİD bu ve tamamen gönüllü bir şekilde çalışılan bir yapı. Ben konuşmamda biraz da şeye değinmek istiyorum. 2020'de e-ticaret ne oldu? Neler aslında başımıza geldi? İşte önümüzdeki 10 senede yapacağımız hedefleri aslında bir senede yaptık. Bunun bana sorarsanız iki sebebi vardı. Genel bakış şu, hani tüketiciler e-ticarete yöneldi gibi düşünülüyor. Evet, orası zaten çok bariz. Ama benim gördüğüm 2020 yılında dijitalleşmeyi ve e-ticareti, perakende tarafının dijitalleşmesini belki bekleten, projeler sırasında işte geride bir şekilde tutmuş olan firmaların, markaların, tedarikçilerin 2020'de bunu aslında en ön plana almış olmaları. Gönül isterdi ki bunu daha hani bu pandemi sebebiyle yapılmış olmasın ama bu farkındalık çok daha öne çıktı. Burada şunu çok net gördük. Daha önceden yatırım yapmış olan firmalarla yatırımlarını, dijital yatırımlarını ertelemiş olan firmalar arasında çok büyük farkların bu dönemde oluştuğunu gördük. Ama bu şu demek değil, dijitalleşmek için geç kalınmış gibi bir durum hiçbir zaman yok. Tüketici her zaman dijitale dönen firmaları kucaklıyor, çok çok yakın karşılıyor. Ben 2020 yılındaki bu büyümenin, e-ticaretteki büyümenin ana itici güçlerinden itici güç olarak arz tarafının, yani dijitaldeki arz tarafının artmış olması, tüketicinin de buna çok net cevap vermiş olduğunu görüyorum. Bu tabii sadece e-ticaret olarak düşünmeyelim. E-ticaretin genel ekosistemindeki ileri gitme, inovasyonun yılı oldu diyebiliriz. İşte biraz önce ödeme sistemleriyle ilgili duyduk gelişmeleri. Bunlar hep taleple beraber talebe karşılık verilen inovasyonlar. İşte ödeme tarafında çok ciddi gelişmeler oldu. Belki en önemlisi kargo tarafında bu sene ciddi gelişmeler oldu. Herhalde en fazla yeni lojistik, yeni kargo iş modellerinin konuşulduğu, yeni yatırımların yapıldığı yıl oldu diyebiliriz. Özellikle kargolardaki eksikliğin, yani e-ticaretin artık bir temel hizmet olduğu, yani elektrik, su, doğalgaz gibi hayatımızdan iletişim gibi, telekomünikasyon gibi hayatımızda temel bir hizmet olduğunu kabullenmemizle beraber tabii ki aldığımız ürünlerin de doğru teslim edilmesi için kargo altyapılarında da inovasyona gidildi. Burada bizim gördüğümüz en önemli konulardan bir tanesi kapasite arttırmak için yeni modeller ortaya çıktı. Teslimat noktası modeli ortaya çıktı. Sadece kargocu arkadaşlar değil, herhangi birinin kargocu olabileceği, kargoyu evimize artık daha çok yeni girişimcilerin de getirebileceği platform, kargoların bir platform modeline döndüğünü de gördük. 2021 için ise daha yeni inovasyonları olacağını bekliyoruz. Çünkü büyüme ciddi bir noktada geldi. Düşmedi büyüme hızımız. Tabii ki o pandeminin ilk başındaki zıplama gibi olmasa bile hem dijitalleşmenin farkındalığının firmalar tarafında hem de tüketiciler tarafında olduğundan dolayı 2021 ve daha sonrasında da aynı trendleri, aynı yatırımları, yeni girişimleri, yeni girişimcileri de çok heyecanlı bir şekilde göreceğimizi sanıyorum. Zaten sektördeki değerlemelere de baktığımızda işte en son dün Getir'le alakalı yatırım haberi de güzel bir haber de geldi. Sektördeki yatırım ve değerlemeleri de gördüğümüzde daha çok güzel haberleri de göreceğimizi varsayıyorum, bekliyoruz.